Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugünün enerjisi çok güzel olsun diliyorum. Sevgilerimle. Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın, geçmişten bazı düşünceler sizi çekse de resmen görünmüş bakın. Burada sevdiğiniz insanla bir aradasınız. Bu ister çift olsun, ister aileden biri olsun. Her kime yaklaşmak istiyorsanız, belki anneniz, babanız, kardeşiniz, bir arkadaşınız, biriyle olan ilişkinizde aslında hmm, geçmişin sizi çektiğini, böyle gözle görülür bir şekilde e, üzüntülerinizin size bu kişinin yaşattıkları ya da başka kişilerin yaşattıklarından dolayı güven problemi olduğu görünüyor. Yani aslında çok güçlüsünüz, güç, karşıdakinden daha güçlüsünüz ama bazen hayatınızda hani böyle hayatımın iplerini başkasının eline veriyorum muhabbeti vardır ya, aynen öyle yapmışsınız. Buradaki görüntü e, illa bir kişiye değil, geçmişinize de verdiyseniz bu ipleri, hayatımın işte e, dümenine kendim geçiyorum söylemini burada da söyleyebiliriz. Yani artık hayatınızın başrol oyuncusu kendiniz mi olacaksınız, yoksa gerçekten başkalarının e, yazdığı e, hayatlarının e, gerçek manada gerçekten kendi hayatlarında sizi yani yan oyuncu ne derler ona, e, işte yan karakter mi denir, ne denirse işte. Hani gerçekten baş karakter mi olmak istiyorsun, yoksa başkasının hayatında bir yardımcı karakter mi? Yani bu çok önemli. Bunu lütfen e, aklınızın bir köşesine yazın. Ya kendi hayatınızı kendiniz yaşayın. Ben bu hayatı böyle yaşamak istiyorum. Sen bana bunu yazmış olabilirsin ama ben böyle seçiyorum diyebilecek bir noktaya getirecek bu görüntü. Gerçekten bu dış kısım yani yarım saat bir saat konuşturabilir beni. Ee, konuşalım mı? Bir bakalım, biraz daha derin bakalım. Karşıdaki kişinin arka tarafında duran bir şey var. Ona biraz odaklanayım istiyorum. Sanki bu kişi bir nazar altında. Yani hayatınızdaki kişiye ya nazar değmiş ya bir büyünün etkisi altında. Böyle e, bazen böyle gelgitler yaşıyor olabilir. Sizi bu yüzden üzüyor olabilir. Bu yüzden enerjinizi sömürüyor olabilir. Sizin de iç kısmına bakalım biraz. dokuz var, bir araba var. Böyle hayalleriniz var. Şu vakit olursa şunu alacağım, bu vakit olursa bunu yapacağım diye bir sürü planlar var ama şöyle şu kısımlarda şurada bir çığlık var. Böyle biraz daha aşağılarına ince, inince geçmişte sizin yaşadığınız şeyler bir bir aklınıza geliyor böyle. Şu bana bunu yapmıştı, bu bana bunu demişti, bu böyle olmuştu. Bakın ne kadar büyük bir etkisi altındasınız geçmişinizin. Ola ki bir oğlak olarak ee, sevgili burçtaşlarım, ola ki gün içerisinde ya da günler içerisinde böyle ruh hallerine bürünürseniz lütfen söylediklerim aklınıza gelsin. Hemen gidip temizlenin. Nasıl temizleneyim diyeceksiniz. Auranızı, auralarınızı temizleyin. Yani inancınıza göre evde hemen bakara süresi açın. Sirkeli tuzlu su koyun, gün aşırı değiştirin ya da günlük değiştirin. Ondan sonra evi böyle sirkeli suyla silin. Bunlar böyle e, hafif hafif temizliklerdir ama totalde baktığımız zaman e, resmin bütününde çok işe yarayacak bir parçayı tamamlamaktır. Alkali su için bardaktan bardağa suyu boşaltıp canlandırın ya da buz yapın, sonra onu çözdürün.
Yani ne demek istiyorum? Ayaklarınızı tuzlu suya sokun. Bunlar sizin bu geçmişteki düşüncelerden biraz sizi arındıracak. Biraz bedeninize odaklanın. Nasıl? Bedeninizle, e, neyi sevmiyorsunuz? Bacaklarınızı mı, kollarınızı mı, saçlarınızı? Neden? Çünkü orayla ilgilenmiyorsunuz. Neden başınız ağrıyor? Çünkü başınızı sevmiyorsunuz, saçlarınızı okşamıyorsunuz gibi düşünecek olursanız burada geçmişi hatırladığınızdan söylediklerim aklınıza gelsin. Lütfen böyle arının, olur mu? Bir, e, şey etkisi var. Sanki bir dört beş aylık bir üzerinizde etki kalmış, onu söyleyeyim. E, bu da sizi geç, geçmiş, geçmiş, çekmiş, çekmiş, çekmiş bir çukurun içine doğru bakın nasıl çektiğini görebiliyorsunuz. Yani ben hiç konuşmasam bu resmi siz kendiniz de yorumlarsınız, tamam mı? Yani artık ustalaştınız, görebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Hepinizin ön sezileri çok yüksek ki şu an buradasınız. Bunu da söylemek istiyorum. Birazcık daha şuradan, e, bu karşıdaki kişinin birisi tarafından etkilendiğini görüyoruz gördüğünüz gibi. Hayatınızdaki kişinin, bu kişi kimse söylediğim gibi ilk başta birileri tarafından etki altında. Yani çok kolay nazara gelen, çok kolay dil, e, dil yani söylemlerle etkilenen, birileri tarafından dolduruşa gelen birisine benziyor. Bunların hepsi gördüğünüz gibi, e, resmin bütününe, e, bakınca ortaya çıkanlar. Sanki bazı işleri de bu kişinin etkileniyor. Satış, alış, para konuları, işte bu nazardan ya da bu gözlerden dolayı siz siz olun. Önce kendi üzerinizdeki bu geçmişin, bu nazarın, bu büyünün ağırlığını kaldırın. Ardından şu kişi, hayatınızdaki kişiye de yardımcı olun. E, ne yapıyorsanız yapın, şunun farkına varın. Toplamda şu görüntü kim? Sizsiniz ve sevdiğiniz kişiler, aileniz. Burada görebileceğiniz şudur. Bana ne oluyor? Ya üf, evet ya Esma Hanım çok haklısın. Ben çok iyiydim ya. Yine bu, bu halimden daha iyiydim önceden. Ne oldu bana bilmiyorum es-, de, de, diye bir düşünce geçiyorsa, şu an benimle bu şekilde konuşabiliyorsanız, şu an aklınıza bu geliyorsa hemen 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 kalkın. İnancınız ne olursa olsun. Bir abdest alın. Gusül abdesti veya normal abdest alın, arının. İnanmasanız da bir yarat, yani mutlaka her, e, dinde bir yaratıcıya inanç vardır. Yaradana bir secdeye gidin, namaz kılmasanız da bir böyle içinizden gelerek bir, bir şöyle bir o secde anını bir yaşayın. Tamam. Burada çünkü bu resim çok önemli bakın. Ya koruyacaksınız, kollayacaksınız ailenizi, kendinizi, hayatınızı, yaşamınıza sahip çıkacaksınız ya da başkaları tarafından pis niyetli, kötü niyetli, büyüyle, muskayla çok ağır, işte ağır ağır büyüler yapan insanlar var. Yani hiç tanımadığınız, hiç görmediğiniz başka bir şehirden sadece sesinizi duyarak ya da sadece fotoğrafınızı görerek bile uzaktan aklına kazımış, işte ben bu kişiyi elde edeceğim ya da bu aileyi bozacağım diyen pis niyetli insanlar var. Bakın öyle hayatı çok basit görmeyin ama aynı zamanda da kötü de görmeyin. Ben ikisinin ortasını söylemek isterim aslında ama burada f-, fincana odaklandığım için bu söylemler çıktı. Demek ki bunlar sizi çok etkiliyor.
İşte o yüzden şunu bilin. Dünyada öyle herkes canım cicim, ah maşallah barekallah resmine bak, ne güzel kadın, ne güzel erkek, ay ne güzel de çocukları var maşallah maşallah, hep daim olsun diyen insanlar yok. Tamam mı? O yüzden lütfen burada ailenizde bir sıkıntı olduysa, bir sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsanız ailedeki bireyleri suçlamayın. Dışarıdaki gözleri de düşünün. Ee, dışarıdaki gözlere ah edip beddua etmekle de zaman kaybetmeyin. Burada söylediklerimi hemen yapın. Hemen. Hemen YouTube'dan açın nazar ayetlerini. Her gün evin içinde yankılansın. Her gün nazar ayetleri, Bakara suresi vesaire bunların hepsini orada bulacaksınız YouTube'da. Hepsini bir evin içinde her yerde bir arınsın eviniz, tamam mı? O kadar rahatlayacaksınız ki bedeninizi mutlaka arındırın, ruhunuzu arındırın ve sonra görün bakalım neler değişiyor hayatınızda. Ondan sonra düşmanı, gerçek manada size kötülük eden düşmanı helak edecek dualar var. Onları dinleyin, olur mu? Ee, sonra alaşağı olduklarını duyarsınız, görürsünüz. Hasta olup böyle tabiri caizse kendi hayatlarında, karmalarında kendileri bulacaklardır. Amin. Amin, amin, amin. Oy <laughs> nasıl bir fincan bu. <laughs> Yani ben bile şu kadar dakikadır bir böyle şeye geçtim, ta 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 konuştuğumun farkında bile değilim gerçek, <laughs> gerçekten. Amin dedikten sonra kendime geldim. Evet, çok güzel. Bakın bir tane daha etki var. Görüyor musunuz? Bakın burada gidiyorsunuz. Bir daha böyle üzerinize bir, iki, üç, dört tane bakış var. E daha ben ne söyleyeyim? Bakışlar üzerinizde. Gözler üzerinizde. Bunu söylemek istemem. Ama maalesef ki bunlardan arınmanız gerek. Burada aslında kendi bedenini, ruhunu güçlendiriyorsun. Yani burada eyvah çok kötü bir fincan bilmem ne falan diye düşünmeyin. Bunların hepsini zaten uyarı niteliğinde dinliyorsunuz. Evet, çok güzel şahane şeyler de olur hayatınızda ama uyarılar da olur. Bunu da dikkat edin. Burada birkaç fincandır çıkıyor galiba bunlar. Bunlara dikkat edin. Çünkü çok ciddiye almışsınız. Çok içerlemişsiniz. Diğer insanların etkileri çok olmuş hayatınızda. Yani bir oğlak, oğlak çok umursamıyormuş gibi gözükür ama diğer insanların etkileri çok olur hayatınızda. Bunun için de lütfen, e, e, yap, yani daha önce nasıl, ne zaman, nasıl hissediyor, iyi hissettiğiniz zamanları hatırlayın ve öyle devam edin hayatınıza. Aileden birinden, ya kardeşinizden ya da bir yakınızdan bir destek alacaksınız. Siz bile şaşırıp sevineceksiniz burada. Ya bir hediye, ya bir ortak bir iş, ya bir şey satın alma, böyle, e, bir el atacak size. E, hadi ben sana destek oluyorum. İşte ben alayım sen öde, ya da birlikte alalım, ya da hadi gel şu işi birlikte yapalım gibi bir hissiyat var. Onu da söyleyeyim. Güzel bir anlaşma şekli, sevineceksiniz. E, aslında burada akrabalığın, kardeşliğin ya da işte çocuğunuz olabilir, anne babanız olabilir. Böyle, e, huzurunu hissedeceksiniz. Belki de uzun zamandır hissetmediğiniz bir durum.
Şu kısımda bir beden, bedeninizle ilgili adım adım, adım adım beğenmediğiniz, sevmediğiniz, sanki bedeninizi değiştirmek istiyorsunuz. Hani bazen e, şöyle bedeninizi değiştirmek derken Allah affetsin yanlış <laughs> anlamda söylemek istemem. Hani bacağını beğenmezsin, saçını beğenmezsin, kolunu beğenmezsin, üstünü başı. Hani dersin ki ya şuram daha güzel olsaydı buram ben yaptım ya, ben kilo aldım ya da ben kilo verdim ya da ben takmadım, bakmadım. Böyle birazcık kendine döneceğin, birazcık daha bedeninle, sanki böyle cildinle, deriyle, işte ne bileyim bakımla böyle daha böyle şey hissettirdi bana burası. Ya bak ben ne yapıyorum bak şurada. Ya bak ben ne yapmışım, ne yapmışım kendim, bir dakika neresiydi? Ha şurası. Şurada böyle biraz kendine bakıp bir üzülme, hüzünlenme var. Evet, çünkü ya geçmişte git, geçmişe gidip gidip durduğun içindir ya da hayatındaki insanlar enerjini sömürdüğü içindir, kendine odaklanamamışsındır. Zaten anda kalamıyorsan yaşlanırsın. Anda kalacaksınız. Bunu da öyle lam, laf, laf sözü olsun diye, e, laf konuşayım diye söylemiyorum. Şu anı yaşıyorsan genç kalırsın. Güzel kalırsın, yakışıklı. Ama geçmişe gönder enerjini, geleceğe gönder. Bir bakarsın her yerinde bir şeyler, sıkıntılar başlamış. Aa dersin, ne oluyor bana, ne oluyor bana? İşte bu yüzden böyle oluyor. Bak burada da birisinin derdiyle dertleniyorsun. Buna da dikkat et. Biri böyle ortalığı velveleye veren bir kişi var. Öyle derler bizde. Ortalığı ne velveleye veriyorsun derler. Böyle bazı insanlar böyle çok şeydir. Bir de şey var, harala gürele. <laughs> Harala gürele giriyoruz işe falan. Yani burada böyle ortalığı karıştıran insanlar var. Dikkat edin. Çok böyle e, ortalıkta böyle aa, bir şeyi abartan, ay eyvah eyvah eyvah. Bir saniye sakin. Sen hemen şunu söyle. Bir saniye sakin olur musun? Derin derin nefesler al. Derin derin. Böyle hemen olay kontrolünü iyi yapın, tamam mı? Oğlaklar kendi içi, içerisinde olay kontrolünü çok iyi yaparlar ama bir başkasına da yapmayı öğrenin. Yani şöyle söyleyeyim. Bir saniye sakin olur musun? Beni de telaşlandırıyorsun ve strese sokuyorsun. Bu, bu şekilde olursa olayı yönetemem. Sana da yardımcı olamam. Aynen böyle konuş, tamam mı? Tedirgin olmayın. Çünkü burada topluluk olarak e, bir e, şey görünüyor. Şurada bir bakın, herkes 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 şu çifte bakıyor, görüyor musunuz? Ee, burada birinin birini aldattığı ile ilgili. Sanki burada bir kadın var, tamam mı? Sürekli insanların birbirini aldat, yani insan ilişkileriyle ilgileniyor. O onu bunu yapmış, bu bunu yapmış. Sizin de kulağınıza böyle bir muhabbet gelirse şayet karşınızda şöyle düşünsenize. Niye bu kadın gelip sürekli bana dedikodu yapma ihtiyacı? Niye ben bu kadını dinliyorum? Yani niye niye? Niye dedikodu yapan insanlar gelip bana dert yakınıyor? Ya da niye kay- kayınvalidesini anlatıyor? Niye? Çünkü senin hala içinde atlatamadığın ya bir aldatma problemin vardır geçmişte atlatamadığın, ya da kayınvalidenle ilgili bir unutamadığın, ya da eşinle ilgili, ya da çocuğu, ya da arkadaşın, ya da ailen. Tamam mı? O yüzden senin önüne gelir. Bak bakayım sen onu affettin mi?
Mesela gelir kadın kaynanasını anlatır sana, tamam mı? Kayınvalidesini anlatır anlatır, o bana bu. Sen de eğer hala anlatıyorsan hmm, sen hala kayınvalideni affetmedin. O yüzden hayatında blokaj var, anladın mı? Burada hemen hayatınızda size insanlar neyi kötü anlatıyorsa burada hemen orayı arındırmanız gerekiyor, temizlemeniz gerekiyor. Mecbursunuz kendi hayatınız için, tamam mı? Kendi blokajlarınızı temizlerseniz, insanları hayatınızdan gerçek manada temizleyip affederseniz bilinçaltınızda, ama bunun teknikleri var zaten YouTube'da binlerce videoda. Gerçekten bunu yaparsanız bolluk, bereket, aşk, güzellik hayatınıza akacak. Onu da söyleyeyim. Evet, burada bir dedikodu var. Ona da dikkat edin diyorum. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Dedikodu anlatan olur. Yani bunu hepimiz zaman zaman bu yanlışa hepimiz düşüyoruz. Öyle ben hiç dedikodu yapmıyorum den, demeyeceğiz. Tabii ki yapmışızdır, dinlemişizdir ama burada olay kontrolünü ne kadar iyi yapabiliyoruz ona bakacağız. Şimdi tabak aksın, bir çevireyim şöyle. Evet. Ee, insanlarla bakın hep enerjiniz çok bağlı, çok yakın duruyorsunuz. Şimdi iki kolunuzu uzatın, tamam mı? Yan tarafları açın. Yan tarafınızda en yakınınızda kim varsa kollarınızın bulunduğu alan içerisinde aura alanınıza girmiş demektir o kişiler. Dip dibeyseniz, yakınsanız, sürekli temas halindeyseniz, e, oğlaklar çok dokunmayı sevmezler. Böyle her tanımadığı insan, tan-, yeni tanıştığı insan dokunayım, sarılayım ama burada çok insanlar size böyle, e, yakın davranıp dert anlatıp fincanın içinde gördüğümüz gibi gözler, nazarlar o alanınızın içine girmişler, tamam mı? O yüzden burada, e, bu taraf çok karanlık, sizin taraf biraz daha aydınlık. Karşı taraf karanlığa doğru bakın çekiyor. Böyle dediğim gibi hep burada şey var bu fincanda. Dert anlatmalar, işte yardımcı olmanız, e, işte borç vesaire bilmem ne her şey varsa buna dikkat. Sanki bir satış işinin gecikmesiyle ilgili sürekli sorguluyorsunuz. Ne zaman olacak, ne zaman satılacak, ne zaman şu olacak, ne zaman, böyle çok sorguladığınız bir durum. Ya da partnerinizdir bu, bilemem ama burada bir sorgulama var. Sürekli başınızın şişirildiği, işte bu niye böyle olmadı, şu niye şöyle olmadı, bu niye böyle olmadı diye sorgulanıyorsanız burada bir, dediğim gibi yine bakın fincanın içindeki blokaj sebeptir. O kişiye deyin ki eğer böyle bıdı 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 konuşan biri varsa, hayatında kimi affetmediysen git onu affet, hemen işin yani işin bir süre sonra yerine, e, oturur, yani rayına oturur. O yüzden böyle çok dinleyeyim, kafayı şişirsinler, benim, benim affetsin, git kimi affediyorsan affet, git blokajlarını çöz <laughs> falan. Yalnız bunu da ben söylüyorum. Düşünsenize danışanlarım bana anlatıyormuş. Esma Hanım çok dertliyim, ne yapayım, git blokajını çöz. <laughs> Artık bir oğlak olarak o noktaya geliyormuşuz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.